AK Parti gezi olaylarını anlatmak için 28 dakikalık bu bir ses, mini film hazırlattı. Bir Görüntülere aynı zamanda sesi. okunan bir metin eşlik ediyor. Mini film hem Türkiye genelinde AK Parti teşkilatlarına gönderildiği hem de basın kuruluşlarına. Film, "Bu Mayıs ayı Cumhuriyet tarihinin, tarihinin en parlak Mayıs ayıydı." vurgusuyla başlıyor ses. ve "Büyük tuzak kuruldu, hedef Türkiye'ydi." deniliyor. Bu renk sararmaya durmuş bir Mini filmde gezi parkı var. olaylarının başlangıçta çevreci bir eylem olduğu ancak sonra evet. şekil değiştirdiği belirtiliyor. Ateşin. Amaç belliydi. Mabedimiz kirletildi. Bağımsızlığımızın sembolü bayrağımız yakıldı. Senaryonun yabancı güçler tarafından yazıldığı iddiası da filmde yer aldı. CHP ye yönelik sert suçlamalar ve başrolde demokrasiyi ilk günden hazmedememiş CHP var ifadesi dikkat çekiyor. Başrolde demokrasiyi ilk günden bu yana bir türlü hazmedememiş bir siyasi ben parti. Başkanımın. CHP var. Tamam, e, alın... Mini film Başbakan Erdoğan'ın mitiklerinden görüntüler ve verdiği mesajlarla bitiyor.